Gamende'ye hoş geldiniz. Ben Cantuğ Şahiner, Metal Gear Solid Phantom Pain serisine başlıyorum. Daha doğrusu serisi demeyelim ama özel görevleri yapacağım. Çünkü normal görevlerde zaten bayağı bir ilerledim. Ee, şuradan göstereyim.
Please select a mission.
yirmi altıncı bölümdeyim işte. O yüzden yan görevleri en azından bazılarını e, yapmaya çalışacağım. Eğer siz de severseniz, güzel bulursanız yan görevlerden devam edeceğim. Ha, derseniz ki hadi yirmi altıncı bölümden devam et. E, ana görevleri de görelim. Onlara da el atarım bir ara. Şimdilik buradan devam edeceğim. Şimdi e, hangi görevden girsek? Ben normalde <clears throat> e, Prisoner'ı alıp yani bir mahkumu oradan kaçırmayı pek sevmiyorum o görevleri ama yapacak bir şey yok.
Please select a landing zone.
Oraya gideceksek en yakındaki yerde de olmamız en mantıklısı. Tamamdır. Şimdi hemen eşyalarımızı falan hazırlayalım. Normalde benim üzerimdeki her şey zaten hazır durumda. Arkadaşlar bu arada hani hastalığım sürekli şekil değiştiriyor. Sesim arada kısılabilir, gidebilir, gelebilir. Ee, bunlar için kusura bakmayın. Şimdi bu silaha ihtiyacımız yok. <coughs> Daha çok e, silah kullanmayı istiyorum. <clears throat> Tercih ediyorum diyeyim daha doğrusu. O yüzden iki sniper'dan bir tanesini alacağım. <clears throat> Büyük ihtimalle bunu alacağım. Tamam. Ana silahımız kalsın. İkinci silahımız evet e, uyutucu. Tamam, bunlar güzel şeyler. Geri kalanlar zaten normal. E, body'miz olarak Quiet'i seçiyorum. Burada da bir çomarımız var. Bilen biliyordur. Burada da bir çomarımız var ama onu kullanmayacağım. Buradaki çomarımızın adı zaten Diamond Dog olarak geçiyor. Ya da D-Dog diyelim kısaca. <clears throat> Ya kusura bakmayın, hani sürekli böyle ee, <laughs> sesimi düzeltmeye çalışıyorum ama olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Bu arada Ekşi Sözlüğü falan okuyorum bu aralar. Orada TeknoSeyir altında çok fazla destek geliyordu bana işte. Yeni açılan kanal şöyle iyi, işte Cantuğ Şahiner iyi birisi falan gibi destekler geliyordu. Bu benim çok hoşuma gidiyordu. Ondan sonra Gamende diye bir e, sayfa açıldı. Orada destek olunmaya başlandı. O da çok hoşuma gitti. Sonra Cantuğ Şahiner diye e, Eksi'de bir sayfa açıldı. Orada da destek gördüm açıkçası. O da hoşuma gitti. Bunlar güzel şeyler. Yani tek destek görmediğim konu şey işte üç A oyunlar oynamam.
Mission list updated.
Onu da bir kişi yazmış sanırım üç A oyunlar oynamamı. O yüzden indie oyunlara girdim. <laughs> Yok, aklımdaydı zaten indie oyunlara geçmek. O yüzden geçtim. Umarım e, indie oyun sevenleri de tatmin ediyorumdur. Çünkü ben çok severim indie oyunları. Ancak hani biliyorsunuz üç A oyunlar çıktığı zaman direkt oynanıp e, popüler olduğu zamanlarda oynanıp bitirilmesi gerekiyor oyunların. O yüzden biraz üç A üzerinden gittik ama şimdi şimdi indie oyunlara da girmiş bulunuyoruz. Şimdi bu oyunu iki haftadır falan oynamıyorum. Çünkü hala Witcher üçe sarmış durumdayım. Fallout'u zaten sizinle oynuyorum. Onun dışında kendi oynadığım bir save dosyası vardı ama onu bıraktım şimdilik. Çünkü hani çok fazla ilerleyince e, geriden gelirken biraz sıkıntı çekebiliyorsunuz. Nasıl sıkıntı çekiyorsunuz? Şöyle. Hani oynadığın yerleri tekrar oynamak istemiyorsun açıkçası. En azından benim için böyleydi bu.
O yüzden ben de dedim ki tamam, burada artık e, bırakıyorum. Geri kalanını e, oyunla beraber devam edeceğim. Şimdi şu adamların bir özelliklerine bakalım.
Analysis complete.
Buradan mı Prisoner alacağız ya? Bu bölüm <clears throat> sanki birazcık kısa olacak gibi ama olsun.
Analysis complete.
Çok kısa olursa bir tane daha böyle ufak e, bölümlerden bir tane çekeriz. Hı hı. Orada bir tane adam var mıydı? Şurada sanki bir tane var ya. Gördüm gibi. Şu adam değil mi? Ha, evet.
Analysis complete.
E, tamam. E, aha.
Analysis complete.
Burada da iki kişi varmış. O zaman o ikisiyle başlamak en mantıklısı. Yani sağ taraftan giriyoruz. Aynen öyle. Şimdi soldan da girebilirdim de sıkıntıya girmenin anlamı yok. Quiet çoktan nişan almış durumda hani. Vur de vurayım usta diyor. Vuracaksın Quiet'cim. Birazcık sakin olun. Ee, oyunda ben sessiz, bu oyunda özellikle çok sessiz gitmeyi seviyorum. Yani normal oyunlarda da sessiz gitmek birinci tercihimdir. Gerçi o, o şekilde ilerlememizi sağlayan çok oyun yok çıkan. Ama çıkanlarda ve hani e, ciddi anlamda sessiz gitmende bir sıkıntı yoksa, işte abuk subuk yerlerde insanlar seni görmüyorsa, fark etmiyorsa sessiz gitmeyi tercih ederim. Sessiz gitmek her zaman iyidir. Hatta bir aralar oynadığım bir tane e, Volume modunda hırsızlığa dayalı bir oyun vardı. Çok hoşuma gitmişti o. Indie oyun diyebiliriz onun için sanırım. Hadi bakalım. <clears throat> Böyle devam edeceğiz buradan. Evet. Şuradan sessizce bu adamı aldıktan sonra işler çok daha güzel yerlere gelecektir.
Hey, luister gou-gou hierna. Jy weet ek het die Republiek van Bophuthatswana twee weke gelede besoek.
Ama hı hı.
Die Suid-Afrikaanse bank?
İki kişiler. Şimdi ikisini birden almak sıkıntı doğuracak bana.
Ja, nasies binne die nasies.
Birini Quiet'e hallettirsem ötekini ben alsam.
Vele erken dit nie, maar dis slim politiek. Jy kry al die swartes saam in een plek en jy dwing hulle om onafhanklikheid te kry.
Ama Quiet ses çıkartıyor muydu? Çıkartıyordu biraz.
Of in ander woorde, jy dwing hulle.
Şöyle yapalım o zaman. Bunu böyle alalım.
Huh? Wat die hel?
Alabilirsek. Ee, şu anda gamepad'le oynuyorum. Onun sıkıntısını <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Yoksa şey değilim hani nişan alamıyor bu adam falan şeyine girmeyin, alabiliyorum. Heh tamam, oh be, sonunda altmış atışın <laughs> bir tanesi sonunda vurmayı başardı.
Analysis complete.
Şimdi A, biz bu adamı alalım. Hangisi A yalnız, ona bir dikkat etmek gerekiyor. Sen sende A var mı? Evet. iki, iki tane A'm var. iki tane C var. Normalde artık A'ları bile almıyorum ya. Yani S olmadığı sürece yollamıyorum. Bu aralar çok fazla şeye üsse. Çünkü deli gibi adam gelmeye başladı. S'i de geçtim. A artı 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 falan böyle adamlar var. İlginç. Dur seni almayacağım. Seni uyandırıp öldüreyim hatta ya. Kalk bakalım.
Enemy presence detected.
Hop, el ense yaptık herife. Birazcık çektik. Sorgulamayacağım. Öyle şeylere gerek yok. Derken bu arada yandan aha. <clears throat> Bu araç burada durur büyük ihtimalle. Genelde duruyordu. Niye durmadı?
Hmm, neyse o yük taşıyor, onu geç. O araç durmasın zaten. Şu üst tarafta bir tane adam var ve ben onu görmedim. Hayır, sadece ışıkmış. Tamam, güzel. Ee, şunları falan hepsini üste yollayabiliyoruz. Daha sonrasında onlardan para kazanıyoruz biliyorsunuz. Ama şimdilik e, onu geri planda tutup şu oyunda bir şeyler yapmaya bakacağız. Şimdi ben buradan böyle ilerleyebilirim. Kimse de beni görmez diye umuyorum. Şu adamı arkadan yakalarsam çok mutlu olacağım ya. İnşallah ben gelene kadar beni... Koş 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 koş. Yakalar mıyım? Yakaladım. İyi tamam, güzel. Şimdi biraz geri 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 geri. Ulan çok riskli, yemin ediyorum çok riskli. Şunu içeriye götüreyim bari, götürebilirsem. Geri geri gitmek de ayrı bir zorluk <laughs> oyunda yalnız. Hani her oyunda olduğu gibi geri geri gitmek bayağı bir sıkıntı çıkartıyor. Tamam, seni bir öldürüyoruz. Kusura bakma. Görevin burada sona erdiği için. Öldürmek istemezdim ama iki tane adam buraya doğru geliyor. <clears throat> Çok büyük sıkıntı. İkisini birden almak zaten büyük sıkıntı da. Dur bakayım. Şuradan biraz malzeme toplayalım. Bunlarla e, yeni silahlara upgrade'ler falan açıyorsunuz. Bunları toplamak önemli o yüzden. Onları unutmayın derim. Şuradan adam geçecek iki tane. Bir aha. Beni görür görmez çakarsam eğer mutlu olacağım. Bir yandan da Quiet bekliyor. Yani diyor ki vurayım mı abi? Aha. Yavaş çekeyim. Çaktık kafasına, yedi mi? Aha yedi, tamam. Güzel. <clears throat> İkinci adamı da elense yapmayı düşünüyorum. Evet, düşünmekle kalmadım, yaptım. Birazcık şöyle geri çekip seni de öldürelim. Bakalım şu yere attığımız adamın özellikleri neler? Bir işe yaramıyor gibi.
Analysis complete.
Evet, yaramıyor. Kalk o zaman. Kalk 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 çabuk. Görevde uyunur mu lan? Bat. Şurada bir tane adam var benim gördüğüm. Onun dışında açıkçası başka bir adam göremedim. Şu gözcü kulesinde adam var mıydı ya? Siz gördünüz mü? Ben göremedim. E yok, iyi, gözcü kulesi temizse rahatız. Şöyle eğilerek devam edelim yolumuza. Ben başka adam göremedim. Ee, gelmemiz gereken yer burasıydı değil mi? Yanlış <clears throat> olayı şey yapmadım yani. Dur bakayım. Aha gördüm. Çok yaklaştım. Yoksa gidip alırdım. Aha Quiet öldürdü. <laughs> Sağ ol Quiet. Yaka şey yaptığımı görünce <clears throat> beni şey moduna geçti. Hani seni koruyacağım. Quiet diyelim. Quiet. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü etrafta canlı varsa eğer o biraz önce attığım şeyde canlıyı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. <clears throat> Şöyle bir şeye bakalım. Evet.
Boss, someone else has turned symptomatic.
Muhteşem. Ee, nasıl yanlış gidilir?
The staff member's been moved to quarantine, but at this rate we're going to lose everybody.
Gerçekten de gerçekten de çok işime yaradı.
Find out what's causing this and quarantine the infected.
O kadar yanlış yere gelip e, almışım ki. Ben ne diyorum, hani burası normal bir kamp. Hani yol üzerinde olan koruma kamplarından bir tanesi. Sadece yedi sekiz adam var. İyi dedim ben de, hani buysa göre hızlı bitecek.
Extraction arrived at Mother Base.
<laughs> Tabii.
<coughs> Düşünmeyince burada ne olup olmayacağını böyle oluyor. Bir ara silah e, ek istemek lazım. Ek bir şeyler yollayın da yolumuzu bulalım demek lazım. Tamam, Quake çoktan zaten görev yerine doğru gidiyor. Güzel. O sonar e, ya biyodetektörü diyeyim. Sonar demeyeyim de biyodetektörü göstereceğim size birazdan. Ya neyse, oradaki adamı almamız da iyi oldu. Hem yol üzerinde e, size nasıl karargah hızlıca alınır göstermiş oldum. Ama dediğim gibi şu an oyunu öğretici şeyimden ziyade oyunu oynuyorum yani. Hani bu hastalıkla ölmemeye çalışarak. O yüzden canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar bir haftadır falan. Geçtiğimiz hafta yılbaşına denk geldiği için yapamadım. Bu hafta da hastalıktan dolayı yapamıyorum. Hani şu oyun videolarını çekmek dahi bayağı sıkıntı yaratıyor bana. Hani çünkü çekerken çok zorlanıyorum. Bir de hani normalde asıp keserim, coşarım falan. Hani onlara pek fazla yer veremediğim için üzülüyorum. Aha, iki adam birden.
Analysis complete.
Oo, üç adam birden. Sağlam. Bir kişi burada, bu da gitti.
Analysis complete.
Ee, da gideceğimiz yer burası mı? Burası olsun abi. Ha, burası tamam. Tamam, burayı hızlıca ele geçireceğiz o zaman. Şurada yalnız o düşündüğüm şeyse, harbi düşündüğüm şey ya. Onu niye o kadar uzak koymuşlar ki, saçma.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Saçma ama yapacak da bir şey yok açıkçası. Şöyle ilerleyelim biraz. Hmm. Buradan gitmek birazcık saçma tabii. Açık alandan gidiyoruz.
Enemy presence detected.
Ee, bu da bizi sıkıntıya sokar.
The map has been updated.
Şöyle arkadan kulübelerin olduğu yerden yaklaşırsak bence çok daha güzel bir e, sistemle adamları yakalarız. Şimdi burada alarm burada değil alarm. Tamam. Ben zaten dedim niye o kadar dışa koymuşlar. Saçma. <laughs> Yani. İyi bakalım. O, iyi ki şu anda onu da almışız diyorum. Çünkü burası da biraz hızlı bitecek. Gerçi burayı direkt hani Allah ne verdiyse saldır kes hepsini diye bir e, içimden ilginç bir ses de geçmiyor değil ama dur bakalım. Bak mesela şurada sekiz metre yazıyor ya ileride hemen. Bir daire içerisinde, ya kusura bakmayın ciddi hastayım. Ee, o şu demek, orada bir canlı var demek. Ama bu canlı her şey olabilir. Yani ne oluyor lan? Kim gördü beni ya?
Ek het gehoor hy is 'n kernwapen.
Oo, sıkıntıya gel.
Navorsing en kernwapens in die hande van selfs die kleinste.
Sıkıntıya gel. Çok büyük sıkıntı yalnız.
Wat 'n klop.
Heh.
Jy dink die E I E A kyk uniek oral kyk as Suid-Afrika.
<clears throat> Şunu bir almak lazım.
Analysis complete.
Şöyle yapalım. O da buraya doğru bakıyor. Vay uyuz herif. Buradan orayı vurabilir miyiz? Ee, tabancayla aslında biraz... Tamam, buradan vururuz işte.
Sun will rise momentarily.
Heh, indirdik. Güzel. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Oyunun en güzel yanlarından bir tanesi. Sen böyle adamlara headshot atıp duruyorsun ya. Oyun diyor ki bir yerden sonra, ulan bu bize headshot atıyor.
Vir honderd jaar.
O zaman biz kask giyelim, headshotlarını yemeyelim.
Niemand
Hani çok mantıklı hamleleri, çok mantıklı düşünceleri var ve çok güzel şeyler yaşatılabiliyor. Bu arada bu adam buraya gelecek mi? Ee, bizim herif şunun içinde büyük ihtimalle de buraya normalde pat diye yukarıdan girebiliyorsun ama mantıken <coughs> girdirmemeyi seçmişler. Ee, neyse bu adam buraya doğru geliyor. Dur bakayım, ses çıkartalım elimizle. Yani duyma ihtimali yok. Ben böyle adam çekemedim şu ana kadar, öyle söyleyeyim yani. Hani bu hareketle tamam, şuna bir tane çaktık. O birazdan uyuyacak. Ona vurduk sonuçta. Vurduğumuz için uyuması an meselesi. Aa, şurada da bir tane adam varmış. Ben onu yeni görüyorum. O düşecek, bayılacak. Bunun başına toplanacaklar büyük ihtimalle. Şu <clears throat> ha, bu bizim yanımıza gelen herif. Ben şey yapar diye düşünmüştüm ya. Heh, tamam çektik. O düşecek bak birazdan ya. Tamam aldık. Şunu öldürdük. Bak birisi bayıldı. Geriye kaldı iki tane adam. Şimdi şöyle biraz koşturup heh, güzel. Bunu da aldık. Seni de bir hemen hızlıca öldürelim. Oh vallahi ya bu oyunda adam öldürünce çok hoşuma gidiyor. Aha. <laughs> Sanki şey, gerçekte sürekli öldürüyormuşum gibi değil mi? Bu oyunda öldürünce hoşuma gidiyor da gerçekte pek sevmiyorum ya. Nerelerine girdik kamerayla da işte olsun, yapacak yani engelleyebileceğimiz bir şey değil.
Analysis complete.
Şu adamı da yollayalım üstüne. İşimize yarar. Mutlaka yarar. Aha. Oğlum ben bir adam daha aldığımı unutmuştum ha. Hatta onu görmemiştim. Unutmuştumdan da ziyade ben onu görmemiştim bile.
Analysis complete.
He, güzel, bunu alınır. Bu, aa, dur. Burada alınmaz. Birazcık şöyle adamı ileriye atmamız gerekecek.
You gonna extract him?
<clears throat> Bir de biraz önceki kampta çok fazla şey toplamadım. Eşya toplamadım. Nedeni de hani çok fazla uzatmamak dolayı. <coughs> Çünkü şu anda çok fazla adamım var benim. Onları görevlere yollayıp onları zaten toplatıyorum. Ha gene de sıkıntı oluyor mu? Oluyor. Yani eğer e, düzenli bir şekilde oynamıyorsan ciddi anlamda aa, blueprint aldık. Güzel. Yeni bir silah açıldı.
Subject on board. Leave the rest to us.
Nerede lan bu prisoner? Eee... Burası değil mi hacı? Gene mi yanlış geldik? Yo, burası. Truck, onu geç. Onu geç. Prisoner Extraction. Orada blueprint var. Burada. Tam burada aradığımız askerin burada olması gerekiyor şu anda. Ha. O adam şuradaydı. Ben nerelere gidiyorum ya? Neredesin bakalım deli olan? Heh, demiştik ya sekiz metre var, altı metre var falan. İşte burada. Burada alabileceğimiz bir şeyler var mı? Aha var. Alalım şunu hemen. Para paradır arkadaş. Yani her türlü işimize yarar. Şimdi önemli olan kısım bunu normal mi alacağız? Yani kendimiz yürüyerek mi götüreceğiz yoksa direkt buradan bassak oluyor mu? Büyük ihtimalle oluyor. Çünkü bana hadi al götür muhabbeti çekmedi. Şuraya bunu bir fırlatalım. Tamam, seni bu şekilde bir yollayalım bakalım.
Hop, hoşça kal. <clears throat> Tabii böyle durumlarda dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bu arada aslında zamanımız var. Gidip şuradan blueprint de çalabiliriz ama çok uzağımda kaldı ya.
Side op, side ops list updated.
Yani o kadar uzakta kalmasa gidip çalardım.
Okay, subject is in.
Cidden gidip çalardım da. Quiet orada. Burada ne var? Burada da truck'ımız var.
Extraction arrived at Mother Base.
Bakalım ee, bizim küçük kamyonetimiz ne kadar uzakta. Belki giderim, belki gitmem. Bilmiyorum. Bu arada görevi tamamladık. Yaptık, aldık yani, bitti. Görevimiz buydu. Hatta şuradan da bakalım. Görevimiz tamam yani. Bir sıkıntımız yok şimdilik. Ee, şimdi çıkacağız, bitireceğiz görevi yani. O kadar bir şeyimiz kaldı. <clears throat> Dedim hani belki bir yerde alabiliriz ama çok uzağımda kalıyor. Yoksa alırdım. Cidden alırdım. <clears throat> Ama şey yapmayı planladım. Ya şimdi düşündüm, arkada bir tane truck şey vardı, kamyon vardı, hatırlıyor musunuz? Eşya dolu. Onu büyük ihtimalle base'e gönderirsem deli gibi para kırarım. Şuna bir bineyim. Ee, <clears throat> onunla da öteki yere gideyim. Şuradan yol üzerindeyken alalım birkaç tane. Heh. Onu da biraz önceki o <clears throat> kamyonun olduğu yere gidelim. O kamyonu alalım. Öyle oyundan çıkışımızı yapalım. Öylesi daha güzel olur. Çünkü o kamyonun ne getireceği belli değil yani. Deli gibi para dönüyor onun içinde. Şunu alalım. Bu bizim zaten. Bunu şey göndermenin bir anlamı yok. Ee, şuraya bir marker koyalım. Nerede?
Boss, someone else has turned symptomatic.
Marker placed.
The staff member's been moved to quarantine, but at this rate, we're going to lose everybody.
İyi, beş yüz metre arabayla zaten iki dakikada oradayız.
Approaching.
Güzel.
Find out what's causing this and quarantine the infected.
Çok acayip görevler var. Yani ana görevlerde, asıl ana hikaye görevlerinde zaten ilk bölümü izlediyseniz, ben Fizban kanalında atmıştım bunu da. İlk bölümü eğer izlediyseniz bir şekilde biliyorsunuzdur.
Extraction arrived at Mother Base.
Yani direkt ilk bölümün en başlarında bir ooo o o o ne yapacağız abi, o arabayı alamam ben. Hmm, harbi alamam yalnız ha.
Enemy presence detected.
Alırım diye düşünmüştüm. Öyle bir düşüncem vardı ama dur.
The map has been updated.
Öldü sanırım. Sıktık ayağını, yere düşürdük. Yerde de hakkından geldik. Güzel. Evet ve bunların hepsini bir kutu olarak yaptık.
You have arrived at your destination.
Abi <clears throat> şu an kutuyu uyuz olmamak elde değil. Bunu bir yollayalım. Amacım zaten <coughs> bu kamyonu yollamakta. Ondan bayağı para gelecek çünkü.
You captured an enemy vehicle. Just like weapons and items, you can use your iDroid to have vehicles you've extracted airdropped in.
Dur bir dakika ya. Kutuyu fırlat ha. O kutu işinize yarıyor gerçekten.
You can also let members of the combat Unit used them on dispatch missions.
Ee, Bu ne abi? Şunu da yollayalım mı? Bunlar aslında para yiyor. Bunları atmanıza gerek yok ama bunları satabiliyorsunuz. Genelde bunlar base'inize gidiyor ve base'inize koruma olarak base'in her tarafında bunlardan yığdıklarını düşün. Bu arada şurayı yıkabiliyor muyuz ya? Ya ben olsam yıktırırdım yani. Yağmurlu havalarda zaten göndermek sıkıntı. Şimdi pick up. Nereye gelebiliyorsun abi?
Please select
Oraya gelebiliyorsun. Güzel. Ne kadar uzağımızda?
support helicopter requested.
Uzağımızda bile değil. Koşarak gidilir. <clears throat> iki yüz metre hiçbir şey değil. Zaten biz oraya gitmeden helikopter gelmemiş olur ya. Genelde geliyor da iki yüz metre helikopterin aşağı yukarı biz geleceğiz o geleceğiz gelecek gibi bir şey olacak. Daha uzaktaysan e, ve benim gibi saçma bir şekilde koşarak gidiyorsan <laughs> yerlerine, o zaman helikopter daha önceden gelmiş oluyor tabii.
Extraction arrived at Mother Base.
Hatta bazen kalkıp gidiyor, ben burada daha fazla duramam diye. Ve bir de öyle <laughs> atarları var, böyle bir havalı atarları var. <clears throat> Geldik bakalım, helikopterimiz gelene kadar bekleyeceğiz şimdi. Ya dediğim gibi bu oyun acayip zevkli. Her zaman söylüyorum bunu zaten. Bence bu yıl içerisinde çıkan oyunlar arasındaki, hani evet Witcher üç mü Fallout mu diye sürekli düşünüyoruz. Sürekli o ikisi dönüyor. Ama bence e, bu oyunda o döngüye girebilir. Çünkü gerçekten çok güzel. Gerçekten çok eğlenceli. Tamam R P G değil. E, ama yani aksiyon macera diyebileceğimiz bir döngüye girebilecek bir oyun. Çok eğlenceli. Yani hiçbir şey yapmasanız bile diyorsunuz ki yani dur ben şurada bir bölüm atayım. Hani bir görev yapayım sonra çıkayım hani. Hem onu halletmiş oluyorsunuz hem oyun biraz daha ilerlemiş oluyor. Ya o yüzden kesinlikle oynama, oynanmalı e, denen oyunlardan bir tanesi. Açık dünya mı gerçekten? Açık dünya değil. <clears throat> Sadece görev zamanları için belli yerlere iniyorsun ve bazı görevlerde sınırların da oluyor işte. Hani bu sınırın dışında çıkamazsın diyor. O yüzden hani ufak tefek kısıtlamalar oluyor ama öyle çok fazla değil. Çok göze batmıyor. Ee, oynanışı acayip eğlenceli zaten. Hani askeri oyunları severler zaten, yani Metal Gear Solid'i bilmiyorsun diyelim. Hani askeri oyunları seviyorsun. Al oyna. Deli gibi eğlenirsin.
Extraction arrived at Mother Base.
Çünkü hem kendi karargahını kuruyorsun hem o karargahın içindeki adamları sen kendin bulup içine yerleştiriyorsun karargahın. Bunlar da aldığımız adamlar. Hem de <clears throat> bu adamlara görevler veriyorsun. Diyorsun ki sen sağlık biriminde çalış. Sen istihbarat biliminde çalış. Sen combat, savaş bilimin şey e, birliğinde çalış gibi adamlara şeyler veriyorsun. Bunları da geçtim. Adamların e, <clears throat> buralarda çalışması cidden işine yarıyor. Yani sana öyle istihbarat bilgileri veriyorlar ki istihbarat kısmında çalışanlar. Şaşırıyorsun hani bunun burada olduğunu bu herif nereden biliyor diyorsun.
Side ops list updated.
Veya aynı şekilde işte kombatta olan adamları alıyorsun savaş birliğindekilere. Yolluyorsun göreve. Adamlar oradan sana para getiriyor, adam getiriyor, eşyalar getiriyor, malzeme getiriyor, özel şeyler getiriyor. Yani oyunun her şekliyle senin kontrolün altında ve koca bir üst vermiş sana ya. Koca bir üs vermiş. Düşün, o koca üssü senin ellerine bırakmış ve sen o üs içerisinde istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Ciddi anlamda yani nasıl bir komutan e, <laughs> roleplay diyebileceğimiz bir şey aslında. Ya çok da değil roleplay de. Anladınız demek istediğim şeyi bence.
Bu bölümden bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Benim ses de zaten gitti. Gidişe bak, bu bölümden bu kadar arkadaşlar diyemedik. Bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.